Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Bugünkü video analizimizde Ankara'ya gideceğiz. Siyasetin kulislerine bakacağız. Washington'da oturup Ankara'ya gidip kulislere nasıl bakıyorsun diyen izleyicilerimiz olabilir. Ee, uzun yıllar Ankara'da çalışmış olmanın verdiği bir tecrübe diyeyim. Ee, halihazırda da e, siyaset okumam, e, siyaseti takip etmem, e, hem Ankara'daki gelişmeleri hem de Washington'daki yansımaları e, iki farklı cepheden görmem de benim için bir avantaj. Bunu da hatırlatmış olayım. Neden böyle bir konuya girdik? Yani bir önceki videoda kapsamlı bir şekilde on beş Temmuz araştırması yapmıştık. Uzun bir video üzerinde çalışmıştım. Şimdi neden siyasetin gündemine ve tekrardan Ankara kulislerine bakacağız? Aslında bu videoda, bu, bu kanaldaki bu videoları izleyen insanlar bunu zaman zaman yaptığımı biliyor. Ama benim bugüne kadar çok özellikle kaçındığım bir konu vardı: Erdoğan'ın sağlığı. Yani neden sağlığı konusundaki spekülasyonlara çok fazla eğilmiyordum? Nedeni şu. Yani çok etik bulmuyordum. Çünkü insan yaşlanabilir, hastalanabilir. E, bu herkesin başına gelecek bir konu. Hastalığınız sebebiyle zor duruma da düşebilirsiniz. Hani eskiden merhum Ecevit'le dalga geçen insanlar bugün daha kötü durumlara da düşebilir. Ki nitekim oluyor da böyle şeyler. Ama konu biraz daha tabii farklı boyutlara evrildi. Özellikle birkaç gün önce Foreign Policy'de Amerika'daki önemli yayın organlarından birinde Stephen Cook'un, ki Washington'daki önemli Türkiye uzmanlarından birisidir. Ne dediğine bakılır, ne yazdığı okunur. Hani laf olsun diye konuşan insanlardan değil. O ilginç bir e, analizi yazdı. Tabii bu analiz Washington'dan ve Stephen Cook'tan çıkmış olması daha da herkesin şöyle bir ne oluyor dediği bir durum ortaya çıktı. Ankara'da da tepki verdiği, daha doğrusu Ankara'nın da bu yazıyı çok önemsediği belli ki hiç yapmayan bir şey oldu. Erdoğan basket oynarken görüntüleri servis ediliyor. İşte kahve içmeye giderken görüntüleri servis ediliyor. Ankara'da işte Erdoğan'ın ne kadar sağlıklı olduğuna dair sağda solda yazılar yazdırılıyor. Hem de hiç olmayan yerlerde çıkıyor bunlar. E tabi bu e, Stephen Cook'un yazısını son dönemde artan bu e, kulislerdeki e, dedikoduların e, yansıması olarak görmek mümkün bu e, cevabı diyeyim ben. Çünkü Fahrettin Altun ki hani son dönemde gerçekten ciddi bir e, problem yaşıyor. Bütün enerjisini kendi imajına harcamış durumda. Erdoğan'la ilgili pot üstüne pot kırıyor. Erdoğan'ın uyuklama görüntüleri, yürürken zorlanma görüntüleri ya da konuşurken ağzının e, şöyle söyleyeyim dilinin dolaşması gibi görüntülerin hepsi aslında Fahrettin'in başarısızlığı. Ve Fahrettin son dönemde işte imajı düzeltmek için, durumu toparlamak için, bakın ne kadar da sağlıklı diyebilmek için bir basketbol mizanseni yaptılar. O görüntüleri izleyen herkes e, durumu daha da kötü gördü. Çünkü gerçekten o görüntüleri izlediğiniz zaman hani oluşturulmak istenen imajın tersi bir tabloyla karşılaştığınızı görüyorsunuz. O fotoğraflara, o görüntülere bakan kişi aktörün sağlıklı olmadığını görebilir. Şimdi neden buraya girdiğimizde tekrar işte oradan girdim. Stephen Cook'un yazısında ne diyordu Stephen Cook? Diyordu ki Erdoğan'ın sağlık sorunları tahminlerin ötesinde kötü olabilir.
Dolayısıyla iki bin yirmi üçü çıkaramayabilir. Yani iki bin yirmi üç ile ilgili planların içerisinde Erdoğan sonrasını Erdoğansız düşünmek lazım. Belki de o dönemi götüremeyebilir. Özetle söylüyorum, mealen söylüyorum. Ve Erdoğan sonrası adayları değerlendiriyor. İşte Süleyman Soylu, Hakan Fidan, Hulusi Akar. Yani Stephen Cook'un yazısında Hulusi Akar dışındaki kısımlara katılıyorum. Hulusi Akar'a katılmıyorum. Neden katılmadığımı da şimdi izah edeceğim. Süleyman Soylu çok yıprandı ama ben bu noktada Stephen Cook'tan biraz da farklı düşünüyorum. Süleyman Soylu kurt bir politikacı, siyasetçi. Bu yıpranmışlığı atlatabilecek donanıma sahip. Diğer alternatiflerle kıyaslandığı zaman. Yani burada tabii ki bir şeyin alternatif maliyeti bir kavram var malum ekonomide. Bir e, şeyin değerini belirleyen neyle kıyaslandığı, alternatifiyle kıyaslandığında ortaya çıkıyor. Şimdi Süleyman Soylu Hakan Fidan'la ve Hulusi Akar'la aynı denklemde hesaplandığı zaman değerlendirme farklı olur. Başka siyasilerle değerlendirildiği zaman durumu farklı olur. Şimdi Süleyman Soylu evet dezavantajlı gibi gözüküyor ama hem Fidan hem de Akar'a göre hala avantajlı çünkü siyasetten gelen birisi. Bu konuda küçük bir nüansımız var, ayrılıyoruz. Ama asıl temel ayrılma noktamız Hulusi Akar konusunda. Ben Hulusi Akar'ın Erdoğan sonrası en güçlü aday olduğu fikrine katılmıyorum. Bunun nedeni var, birkaç tane nedeni var. Birincisi Hulusi Akar asker. Hulusi Akar ardında ordu var şeklinde bir imaj var. İşte son yıllarda orduyu e, tamamen kendi istediği şekilde e, dizayn etti, e, bütün güçleri elinde topladı vesaire gibi bir şey e, algı var. Büyük oranda doğru. Yani son yıllarda orduyu tamamen e, Hulusi Akar kendi elinde toplamış vaziyette gibi bir durum söz konusu ama bunu Erdoğan'ın emri ve talimatıyla yaptı. Bu Erdoğan'a rağmen yapmış bir şey değil. Dolayısıyla Hulusi Akar'ın arkasında ardı, arkasında ordu var imajını ben çok gerçekçi bulmuyorum. Hatta şöyle daha uç bir spekülasyon yapayım. E, Hulusi Akar nasıl aday olacak Erdoğan sonrası dönemin? Yani seçime girip e, miting yapıp parti teşkilatlanmasını ayağa kaldırıp insanları, kitleleri peşinden sürükleyip iktidara mı gelecek? Teknik olarak, pratik olarak mümkün değil. Çünkü Hulusi Akar bir asker ve e, bir asker kumaşı olarak bir siyasetçi kumaşı yok. Ha, perde gerisinde oynadığı oyunlar, çevirdiği siyasi hamleler olarak evet olabilir ama siyaset başka bir şey. Yani siyaset çok iyi istihbaratçı olmak, çok iyi asker olmak, çok iyi bürokrat olmaktan çok farklı bir şeydir. Sahaya çıkıyorsunuz, halkla yüz yüzesiniz, ekranlara çıkıyorsunuz ve yaptığınız her hareketin pozitif ya da negatif getirisi olur. Siyaset başka bir şey. Ben Hulusi Akar'ın böyle bir şeyi başarabileceğini, bunu yapacak çapta olduğunu düşünmüyorum. Ha, şunu diyebilirsiniz, ardında ordu var. Ona da katılmıyorum aslında bakılırsa. Yani nasıl? Çünkü Hulusi Akar'ın şu anda Erdoğan sonrası dönemin e, en güçlü alternatif olması için ne yapması lazım? Yani Hani kestirmeden söyleyeyim, darbe yapıp yönetimi ele alması lazım. Başka türlü Hulusi Akar seçime girip seçimi kazanıp büyük bir kampanya yürütüp insanları peşinden sürükleyip iktidara gelemez. Peki mümkün mü? Sıfır ihtimal. Yani Türkiye'de bir askeri darbe ihtimali ben sıfır ihtimal olarak görüyorum. Ve bunun en temel nedeni de Hulusi Akar'ın bizzat kendisi. Hani diyeceksiniz ki ya işte Hulusi Akar bütün orduyu kendi eline göre şekillendirdi. Hulusi Akar hadi darbe yapıyorum desin. Hani Türkiye'de şartlar değişti, olağanüstü sıkıntılar oldu falan. Hadi diyelim ki böyle bir şey yaptı. Hani olmaz ama hani fikir yürütüyoruz şu anda, spekülasyon yapıyoruz. Arkasında bir kişi bile çıkmaz. Emin olabilirsiniz çünkü ordu bu tuzağa on beş Temmuz'da düştü. Bir daha düşmez. Yani Hulusi Akar bir daha hadi bakalım e, durum bize artık e, şartlar bunu gerektiriyor, duruma el koyacağız, ülke bizden hizmet bekliyor falan deyip miting konuşması bile yapsa, televizyonlara çıksa konuşsa bile arkasında bir tane asker çıkmaz, emin olabilirsiniz. Bugün Harbiyeli çocukların durumuna bakın. Binlerce subay, astsubay, kurmay subayın durumuna bakın. on beş Temmuz'da hepsi Hulusi Akar'ın talimatıyla ya da büyük bir kısmı, bir kısmı da terör tehdidi sebebiyle, terör saldırısı ihtimaliyle tuzağa çekilip sokağa çekilmiş insanlar. Bu insanlar tekrardan aynı hataya düşmezler. O kadar da değil. Bu açıdan ben Hulusi Akar'ın Erdoğan sonrası dönemde en güçlü alternatif olduğu fikrine katılmıyorum. Burada ciddi rezervim var. Peki ne olabilir? Şimdi önce tekrar şu duruşumu hatırlatayım. Yani Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili konulardan Erdoğan'a vurmayı çok etik bulmuyorum. Erdoğan'ın eleştirilebilecek tonla icraatı var. Şimdi başlasak günlerce susmasak anlatırız. Zaten e, tablo ortada. Şahsi fikrim, hissiyatım Erdoğan'ın uzun yaşaması, yaptıklarının hesabını yargı önünde vermesi ve bunların hesabını vererek gitmesi. Çünkü öbür türlü piyasadan çekilmesi, sağlık sebebiyle çekilmesi, başka türlü piyasadan çekilmesi Erdoğan için büyük bir şans olur, büyük bir kısmet olur ya da büyük bir e, ödül olur diyeyim daha doğrusu, e, kısmetten ziyade. E, dolayısıyla böyle bir şeyi zaten şahsi olarak düşünmüyorum. Kaldı ki Erdoğan tanıdığımız bir siyasetçi. Erdoğan çekilmez. Hani Erdoğan ben çekileyim burayı başka birisine bırakayım falan gibi bir yapıda siyasetçi değil. Böyle bir gündemi de yok. Şimdi Erdoğan ciddi açmaz içerisinde. Ne gibi açmaz içerisinde? Şimdi Erdoğan'ın sağlık sorunları olduğu çok açık. Yani bunu böyle saklamak için yapılan şeyler de işe yaramıyor. Yani bunu Ankara küçük bir yer. Herkes her şeyi duyuyor. Hatta okyanusun bu tarafından da duyuyorsunuz. Ankara'da ne oluyor, ne bitiyor. Yani düşünün, Erdoğan'ın sağlık ekibindeki sağlıkçıların sayısının arttırılması, programların seyreltilmesi, aralara boşluk konması, işte Erdoğan'ın parti M K'sında ciddi ciddi bir e, sorun yaşaması, toplantıya ara verilmesi gibi konular. Yani kulislerde konuşuluyor, herkes bunları duyuyor. Ankara küçük bir yer sonuçta. Ve herkes her şeyi duyar. Gerçekten doğru nabız tutuyorsanız en mahrem toplantılardan bile haberiniz olur. Ve bunlar böyle gizli kapaklı istihbari yöntemlerle falan değil.
Siyasetçiler, bürokratlar çok konuşmayı sever, çok konuşurlar ve gerçekten de en mahrem toplantıları bile dinlersiniz. Ben yıllarca Ankara'da gazetecilik yaptım. Hiç aklınıza hayalinize gelmeyecek şeyleri bizzat muhataplarından dinledim, konuştuk. Hani bunlar böyle kozmik şekillerde elde edilmiş bilgiler de değil. Bizzat kendileri anlatır ya da yakında birini anlatır, o size anlatır. Böyle hani elden ele dolaşır bu bilgiler. Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili ciddi sorunlar oldu ortada. Hastane kurulduğu, yani saraya hastane yapıldığı herkesin malumu. Zaten kayıtlarda gözüküyor sağlık harcamalarındaki durum ortada. Ekibine, konvoyuna ekstra sağlık malzemelerinin alındığı, hatta İstanbul'da acil noktalarda işte İstanbul'daki Medipol'de yanlış bilmiyorsam, bunun için özel güvenlik soruşturmalarından geçip her türlü detayın çalışıldığı vesaire bir sürü şey konuşuluyor piyasada. Bunların hepsi zaten malum. Hadi bunların hiçbirine bilginiz yoksa bile. Ya zaten görüyorsunuz Erdoğan yürürken tökezliyor, konuşurken cümleleri kuramıyor, uyuyakalıyor. Hani diyelim ki bir defa yoruldu, uyuyakaldı. Bu son dönem çok sık oluyor. Sonra Fahrettin'in iletişim fecaatleri söz konusu. Olmadık işler yapıyor. Canlı yayınladığı görüntülerin hepsinde skandallar oluşuyor. Mesela son Soçi görüntüsünü hatırlayın. Ya oturun Erdoğan'ı bir izleyin. Putin konuşurken donuyor. Donuyor, resmen donuyor. Yani ve dediğim gibi bunun gibi çok sayıda bilgi var kulislerde dolaşan. Yani Erdoğan'ın bir sağlık sorunu olduğu çok açık. Hani bilgiye sahip olmasanız bile ekranlardan görüyorsunuz. E şimdi hal böyle olunca herkesin kafasında soru işareti şu oluyor. Erdoğan sonrası ne olacak? Erdoğan sonrası iktidar nereye gidecek? İktidar bileşenleri ne yapacak? Ve hükümet ne yapacak? Şimdi burada parça parça ilerlemekte fayda görüyorum. Şimdi herkes dünden bu yana Devlet Bahçeli'nin kebapçı terörist söylemiyle maytap geçiyor, dalga geçiyor. Sosyal medyada esprilerle yıkılıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, Devlet Bahçeli kurt bir siyasetçi. Bunca yılın siyasetçisi. O lafı siz dalga geçin diye söylemiyor. O lafın mesajı, muhatabı aslında Erdoğan. Ve M H P cephesinde daha önce bunu askıda ekmek olayında da yaptılar. Yani Bahçeli sizi eğlendirmek için o espriyi yapmıyor. Bahçeli'nin ve M H P'lilerin gündemi şu. Ya Erdoğan gidiyor. Erdoğan giderken bizim ittifakımız ne olacak? Çünkü Erdoğan'la kurulan ittifakın en büyük faydalananı Bahçeli ve M H P. Ve artı şöyle bir tablo var. M H P cephesinde yaşanan ve aslında ciddi ciddi endişe kaynağı olan bir konu nedir? Ya şimdi Erdoğan giderek bütün günahları, bütün suçları, yani çünkü öyle büyük suçları var ki bu rejimin. Bunların hepsini M H P'nin üzerine yıkıp kendini kenara çekebilir. Bu yönde sinyaller alıyorlar çünkü. Ve M H P tarafı da bu gelen hamlenin farkında. Yani Erdoğan'a karşı yavaş yavaş onlar da oyun kuruyorlar. Şimdi böyle bir güç mücadelesi ki son derece normal, başkentlerde bunlar son derece normal şeyler. Şimdi M H P'nin de en büyük korkusu Erdoğan'ın işlediği bütün günahları kendi üzerine yıkıp kendini temize çekmesi. Böyle bir endişesi var. O yüzden M H P tarafında da bu ilişki biterse, Erdoğan kısa süre içerisinde siyaset sahnesinden çekilmek zorunda kalırsa biz süreci nasıl yönetiriz endişesi var.
Bir de Erdoğan'ın görünen görünmeyen ittifakları var. Mesela bunların içerisinde sözde tamamen zıt köşelerde olan, işte Oda T V'ciler gibi, Perinçekçiler gibi ama pratikte kol kola yürüyen, ittifak kurduğu legal illegal yapılanmalar var. Ve bu yapılanmaların en büyük korkusu Erdoğan ansızın giderse ne yapacağız? Çünkü Erdoğan üzerine kurdukları korkunç bir dönüşüm projesi var. Yani on beş Temmuz'un bir kumpası olduğu, on beş Temmuz'dan sonra yapılan devletteki düzenlemelerin hepsinin bir e, balans ayarı değil ama daha çok bir yeniden e, sıfırlama olduğu, bir setup yaptıkları, bir devlet ayarlarıyla oynadıkları herkesin malumu. Şimdi onların da en büyük korkusu Erdoğan ansızın sahneden çekilirse ne yapacağız? Ve hatta öyle bir şey ki en çok korkuyu onlar yaşıyor. Çünkü hani şöyle söyleyeyim, A K P içerisinde suça bulaşmayan kesimler, daha doğrusu o kirli çarkın içerisinde olabildiğince az kirlenenler. Şöyle bir parantez açayım bu ara, bir e, espri de, e, daha doğrusu bir dinlenme vesilesi olsun. O da şu, siyasetin önemli isimlerinden birisiyle bir gün bir bakan, Ankara temsil yaptığım dönemlerinde bakanlıktaki makamında oturuyoruz. İkimiz varız, kimse yok. Sohbet ediyoruz. Ankara gazetecileri zaten böyledir. Yani sürekli yaptıkları iş kulis toplamak. Siyasilerle, bürokratlarla, çeşitli kesimlerle oturup sürekli onlarla sohbet, çay, kahve, yemek ve arkasında topladığınız kulisleri yazmak, onları yorumlamak. Zaten Ankara gazeteciliğinin temeli bu. Siyaset, kulis gazeteciliği. E, siyasetteki kirlenmeyi konuşuyorduk. O bakan bana çok enteresan ve ilginç bir yorum yaptı ki hala kulaklarımda, e, hala hatırlarım. Dedi ki, ya çok güzel şeyler söylüyorsun ama unuttuğum bir şey var dedi. on yedi Aralık sonrasıydı bu dediğim hadise. Temiz siyasetçi yoktur dedi. Az kirlenmişi vardır. Az kirlenmişi varsa onu öpüp başınıza koyun dedi. Düşündüm ben, gerçekten çok doğru bir tanımlama. Yani az kirlenmişini bulursanız öpün başınıza koyun. Çünkü temiz kalabileni yok. Ankara öyle kirli bir yer. Kendi içine düşeni bir bataklık olarak çekip yutuyor. Şimdi buraya niye geldik? Şimdi A K P içerisinde, iktidar partisi içerisinde suça az karışan, çok fazla böyle kirli kapaklı işlerin parçası olmayan kesimler kendilerine bir yol çizebilirler. Onlarda bir sıkıntı yok. Ama Erdoğan'ın ittifak ettiği, bu doğrudan dolaylı ittifak ettiği illegal illegal yapılar aynı ittifakı Erdoğan sonrası kurulacak olan yapıda sürdüremeyebilirler. Onların da büyük bir endişesi var. Dolayısıyla herkes şu anda Erdoğan sonrasında ne yapabilirizin hesabını, kitabını yapıyor. Ve burada aslında en hazırlıksız olan yapı Erdoğan'ın kendisi ve A K P yönetimi. Neden? Çünkü Erdoğan yapı itibariyle mikro manager olduğu için, yani böyle en ince ayrıntıya kadar çok detaylı çalıştığı için ikinci adam, üçüncü adam istemeyen birisi. Partide ikinci adam bırakmadı, üçüncü adam bırakmadı. Yola çıktığı isimlerin hepsini tasfiye etti. Düşünün, bugün A K P'de Erdoğan'la birlikte yola çıkmış kimse kalmadı.
Yani Abdüllatif Şener'den, Abdullah Gül'den, Bülent Arınç'tan sayın, bu geriye doğru bakın. Ve ittifak ettiği çevreler, yani liberaller, Kürtler, e, cemaat kim olursa olsun onların hepsini kullanıp attı. Şimdi de bunu aynı şeyi M H P ile ve diğer kesimlerle yapıyor. Ve Erdoğan ikinci adam, üçüncü adam istemediği için üzüm partide hiçbir güç odağı da bırakmadı. Yani öyle bir şey ki Erdoğan ne derse parti oraya doğru giden bir hale getirdi. Erdoğan bunu bilerek, isteyerek yaptı. Ama Erdoğan'ın oyun planını damat bozdu. Çünkü Erdoğan'ın bütün oyun planı her şeyi damatın üzerine yapmaktı. Hani devletin tapusunu da açıkçası Erdoğan damadın üzerine, Berat Albayrak'ın üzerine yapıyordu. Çünkü Bilal'de öyle bir potansiyel yok. Öbür damat e, Horon, e, Heroncu diyorum. Hep alımıza, hep aklımıza Heron takılmış. Yıllar boyunca Heron haberleri yaptık. E, özellikle bu insansız hava araçları konusunda yıllarca İsrail'deki Heron e, verilecek verilmeyecek tartışması öyle dilimize yapışmış vaziyette. E, droncu, uçakçı damat e, konusunda evet çok teknik birisi, işini düzgün yapan birine benziyor. En azından şimdilik öyle görüyoruz. E, ama onda da siyasi kumaş yok. Yani siyasetçi olma potansiyeli sahip değil. E, Burak zaten kayıp, onu gören yok ki o da zaten son derece e, zayıf bir ihtimal. Dolayısıyla Erdoğan'ın güvenip partiyi bırakacağı, kurduğu imparatorluğu bırakacağı ikinci bir adam yok. Kime bıraksa güvenmiyor. Süleyman Soylu bir ara güçlü adaydı. O da Sedat Peker'den sonra çok ciddi yara aldı. Halihazırda bir potansiyel ama Erdoğan'ın da artık ona güveneceği konusunda şüphelerimiz var. Belki Erdoğan sonrası oluşan denklem içerisinde kendine bir alan açabilir. Hakan Fidan ismi aklınıza gelebilir. Evet, Hakan Fidan önemli bir isim, önemli bir güç merkezi. Ama giderek gücü zayıflıyor. Neden dersiniz? Yani Hakan Fidan tamam bürokrat, istihbaratın başında, kapalı kapılar arkasında işler yapan birisi. Ama unutmayın, uzun yıllar Hakan Fidan lobisi vardı medyada ve Erdoğan o lobiyi kesti. İşte Erdoğan'a rağmen aday olması ne kadar olan dönemi düşünün. Sürekli bir mit güzellemesi, sürekli bir mit Hakan Fidan efsanesi üretilirdi. Ama bazı konularda Erdoğan'a rağmen hareket edince Erdoğan o kapıyı da kapattı. Şu anda neredeyse Hakan Fidan güzellemesi uzun zamandır görmüyoruz. Hani bakmayın, T R T'ye yapılan bir takım diziler var. Onlar da mizah unsuru olarak e, ekranlarda dönüyor. Bayağı komik şeyler yaşanıyor oralarda da. E, Kurtlar Vadisi'nin başka bir versiyonu. Yani oradan dizilerden medet uman bir mit yapısına dönüşmüş durumda işler. Hakan Fidan'ın bu aşamada bir şey yapması gerekiyor. Yoksa oyundan düşüyor. Oyundan düşmememesi için de kendini ortaya koyması, bir şeyler yapması gerekiyor ki işte Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili spekülasyonların, spekülasyonların arttığı, yeni adayların ortaya çıktığı ya da potansiyel adayların tartışıldığı bir dönemde Hakan Fidan'ın kafasını kaldırması gerekiyor. Yoksa e, yarın bir gün e, tamamen e, oyundan düşmüş de olabilir. O yüzden e, o da giderek zayıflayan bir potansiyel. Yani sonuçta şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Erdoğan sonrası Bir arada kalamayacak, parçalanacak ve belki de bir daha seçime giremeyecek bir iktidar partisinden, AK Parti'den bahsediyoruz. Böyle bir durum var. Çünkü parti içerisindeki bir kısım kesimler Babacan'ın, bir kısmının Davutoğlu'nun partisine gidebilir. Bir kısmı tamamen sahneden çekilebilir. Bir kısmı çıkarına göre gidip C H P bile katılabilir. Bunu da örneklerinde görmek mümkün. Ve böyle bir tablo içerisinde Erdoğan'ın işi hayli zor. Sağlık sorunları arttı. Önünü göremiyor. Ekonomi çok kötü durumda. Şaka değil. Gerçekten ekonomi durum çok kötü. Uluslararası arenada çok sıkışmış vaziyette Amerika ile Rusya ile birbirine karşı kırdırma, birbirine karşı oynama politikası bir yere gitti, durdu. Biden döneminde çok umutluydu, bir şeyler yapabilir miyiz diye. Yapamadı. Orada çok ciddi sıkıntı var. Putin'e karşı tamamen savunmasız, adeta ipi boynuna geçirip ucunu da Putin'in eline vermiş durumda. Putin istediği gibi oynuyor. Ve böyle bir dönem içerisinde ekonomi kötü. Partide ikinci, üçüncü adam yok. Partiyi devredeceği güçlü birisi yok. Sağlık sorunları artıyor ve öbür taraftan muhalifler olmadık bir şeyi başarıyorlar. Bugüne kadar çok yapamadıkları bir şey. İttifak yolunda emin adımlarla ilerliyorlar. Dikkat edin, muhalefet partileri birçok noktada söylem birliği içerisinde yavaş yavaş da eylem birliğine geçiyor. Dolayısıyla bütün bu tabloyu bir arada okuduğunuzda karşımıza şu çıkıyor. Erdoğan sonrası ne olacak? Erdoğan sonrası Türkiye nasıl bir geçiş dönemi yaşayacak? Bu geçiş dönemini kim taşıyabilecek? Evet, gerçekten zor bir dönem. Yani bu süreç karmaşaya da yol açabilir, kaosa da yol açabilir. Bu ara yıllardır Washington'da yaşayan ve sayısız toplantı izlemiş birisi olarak söyleyeyim. Türkiye'deki efsanelerden biri de şudur: işte Amerika Türkiye'de e, kaos istiyor, Türkiye'nin bölünmesini istiyor, şöyle böyle gibi akla ziyan komplo teorileri üretilir. Net söyleyeyim, Amerika'nın en son isteyeceği şey Türkiye'nin karmaşıklığıdır, karışıklığıdır, Türkiye'nin kaos yaşamasıdır. Türkiye'de siyasi istikrarsızlık en çok Amerika'nın aleyhine olacak konulardan biridir. Dolayısıyla hani Amerika'nın Türkiye'de siyasi istikrarsızlık istiyor, Türkiye zayıf düşsün, ekonomisi çöksün, iç karmaşa olsun, sokaklar kan gölüne dönsün türü beklentileri, bunu en çok, en az isteyen yapı belki Türkiye içerisindeki birçok güçten bile daha e, belirgin bir şekilde Amerika'dır. Hani o çok büyük bir yanlış okuma. Amerika aksine istikrarlı, düzenli bir Türkiye'ye ihtiyacı var. Hem kendi politikaları gerekçesiyle hem de bölgedeki çalışmaları, bölgedeki faaliyetleri sebebiyle. Evet, yani bugünkü e, videoda biraz Ankara'daki e, konuşulanları size aktarmaya çalışayım dedim. Mesela bunların içerisinde dediğim gibi Erdoğan'ın e, sağlığıyla ilgili spekülasyonlar. E, bu arada şunu da hatırlatayım. Şimdi sağlığıyla ilgili spekülasyonlarda gerçekten Fahrettin ve ekibi e, büyük skandallara imza atıyor. Hani o cemaatten gasp edilen devasa binada sonursuz bütçeyle çalışıyorlar. Yüzlerce kişi, yaklaşık bine yakın personeli var. Elinin altında her türlü imkan var ama Erdoğan'a en büyük darbeyi de o vuruyor. Yani hasta görüntülerini, yürüme görüntülerini falan, canlı yayınladığı görüntülerin hepsi skandal. Ve medyada bu o kadar belirgin hale geldi ki düşünün, havuzun en müptezel isimleri bile Fahrettin'i eleştiren, isim vermeden tabii, isim vererek eleştirmek biraz cesaret ister. O kadar da değiller.
Ama isim vermeden işte bizim kalemiz boş, son dönemde sıkıntı yaşıyoruz falan gibi şeyler söylüyorlar. Oysa ki Fahrettin Erdoğan'ın imajından çok kendi imajına çalışan birisi şu anda, dikkat edin. Fahrettin daha çok kendi imajına çalışıyor. Burada şunu da hatırlatayım. Şimdi Erdoğan hasta, Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili sorunlar daha çok ön plana çıkmaya başladı şeklinde spekülasyonlar arttığı zaman Türkiye tarihinde biz bunun örneklerini çok gördük. Ne gibi gördük? Mesela Ergenekoncular Hilmi Özkök'ün hasta olduğunu iddia ediyorlardı. Hilmi Özkök'ün işte çok ağır sağlık sorunları olduğunu iddia ediyorlardı. Hilmi Özkök ne yaptı? Hatırlayın. Hatırlamayanlar için de bir söyleyelim. Gitti F on altıya bindi. F on altıda fotoğraf verdi. F on altıdan görüntü verdi. Ve yani F on altı yani hani şaka değil. Hani bu elinizi kaldırıp doğru düzgün kaldıramay bir basket atmaktan bahsetmiyoruz. F on altıdan görüntü verdi. Başka örnekleri de var bunun siyasi tarihimizde. Yakın tarihte başka örnekleri var. Akın Öztürk'te de benzeri bir örneği oldu. Yani hani sağlıklı imajı vermenin yöntemleri vardır. Eğer siz sağlığınızla ilgili spekülasyonlardan rahatsızsınız ve bunları tekzip etmek istiyorsanız, tamam Erdoğan gidip bir F on altıya binmesin ama yani o basket mizanseni de ayrı komik kaçıyordu. Onu da hatırlatmış olalım. E, bu da e, Fahrettin'le ilgili e, düşünmesi gereken notlardan bir tanesi. Ha, şurada bazı izleyicilerimiz yorumlara da yazıyorlar. Onu da hatırlatayım. İşte bize ne Erdoğan'ın sağlığından diyorlar. Yanılıyorsunuz. Şimdi normalde Ahmet, Mehmet, Ali Veli olsa önemli değil. Ama bir ülkenin Cumhurbaşkanının, Başbakanının, başkanının sağlığı herkesi ilgilendirir. Bu bir kamu görevidir, kamu pozisyonudur. Herkesin hayatını ilgilendirir. Çünkü onların aldıkları kararlar, almadıkları kararlar bizim hayatımıza dokunan şeyler. Şimdi Amerika'dan bir örnek vereyim. Hani hep Amerika'dan başkanlık sistemi vesaire falan diyor Erdoğan ve ekibi buraya atıf yapıyor. Söyleyeyim, Amerika'da şöyle bir uygulama var. Mesela ben Amerika'da yaşayan birisi olarak başkanın tansiyonunu bilirim. Ee, şeker oranını bilirim. Ne bileyim işte e, kilosunu, boyunu, e, kalp ritmini vesairesini bilirim. Niye biliyorum? Çünkü bunlar kamuya açık şeyler. Yani herkes bunu açık olarak zaten giriyor. Web sitesine girdiklerinde Beyaz Saray'a okuyorsunuz. Çünkü Beyaz Saray'daki Amerikan başkanı yılın belli dönemlerinde düzenli olarak kontrol edilir. Sağlık raporu yayınlanır. Hani gizli kapaklı falan değil bu, açık bir şekilde yayınlanır. Ve herkes başkanın sağlığını bilir. Amerikan başkanının sağlığı sadece fiziki sağlığı değil, ruh sağlığı bile önemlidir. Hatta bu yüzden Amerikan Anayasası, ki anayasa dünyanın en eski anayasalarından biridir Amerikan Anayasası. Ve Amerikan Anayasası'nın e, bu konuda özel maddesi bile var. Eğer Amerikan başkanı psikolojik olarak başkanlığı yürütemeyecek seviyedeyse görevi nasıl devre elineceği, devredileceği, devre alınacağına dair düzenlemeler bile var. Yani bu konu önemli. Başkanın sağlığı önemlidir. Cumhurbaşkanının sağlığı önemlidir. Dolayısıyla Erdoğan'ın sağlığı üzerine spekülasyon yapılması, bu konunun büyümesi herkesin Gündeminde olması son derece normal. Burada anormal olan bunun sır gibi saklanması, işte gizli kapaklı hastaneler kurulması, gizli kapaklı e, özel tedavi ekiplerinin kurulması, ekibine daha fazla doktor ekibine, daha fazla acil müdahale ekibinin konması gibi şeylerin yapılması, dünyanın dört bir tarafından özel tedavi yöntemlerinin aranması. Ha, bunların hiçbirini kınamıyorum. Bunların hepsi normal. Yani bir insan hasta olursa tedavi için her şeyi yapar. Yapmasında da bir anormallik yok. Ama buradaki sorun bunların gizli kapaklı yapılıyor olması. E bunlar gizli kapaklı yapılırsa işte gördüğünüz gibi dünyanın her yerinde bunun üzerinden yorum yapılır, spekülasyon yapılır. Dolayısıyla herkesi ilgilendiren bir konu. Türkiye önemli bir ülke. Türkiye Norveç ya da İsveç değil. Hani ya da ne bileyim e, uzak e, okyanusun içerisinde küçük bir ada ülkesi değil. Türkiye'nin bulunduğu yer, pozisyonu, çevresi vesairesi istikrarlı olmasını gerektiren önemli bir ülke. Evet, e, Ankara'nın temel gündemi, evet, Türkiye meclis açıldı. Türkiye bir seçime doğru gidiyor. Hani seçim derken hemen yarın bir gün olacak değil ama önümüzdeki seçim, yani iki bin yirmi üçteki seçim mutlaka ve mutlaka daha erken olacak. Erkenliği belki üç ay, belki altı ay olacaktır ama hemen yani önümüzdeki ilkbaharda da seçim beklemediğimi ifade edeyim. Ama Erdoğan için giderek tablo zorlaşıyor. Sağlığı bozulduğu için, bozulmaya devam ettiği için Erdoğan sonrasına dönelik planlar, programlar hızlandı. Herkes pozisyon alıyor, bürokrasi pozisyon alıyor. Bu arada tekrar hatırlatayım, bürokrasi tecrübemden hareketle söyleyeyim. Ben mesela Ankara'da gördüğüm en unutmadığım şeylerden bir tanesi şuydu. iki bin sekiz AK Parti'ye kapatma davası açıldı. Tabii A K P'ler çok çabuk unuttular o dönemleri. Kapatma davasının açıldığı gün bürokrasi durdu. İnanılmaz şeyler yaşadık o dönemde. Ve hep şunu söylerim, iktidarın değişeceğini en iyi bürokrasi anlar. Bürokrasi çok iyi koku alır. Ve şu anda bürokrasi Erdoğan sonrasına hazırlık yapıyor. Bürokrasi Erdoğan döneminin kapandığını görüyor. Dolayısıyla herkes Erdoğan sonrasına göre pozisyon alıyor, kartları yeniden karılıyor, Türkiye'de yeniden bir düzen var ve yeniden bir düzen kurulabilir, yeniden bir düzene e, evrilebilir şeyler ve herkes burada kendine pozisyon açmaya çalışıyor. Herkes adaylar var, adaylar kendilerine alan açmaya çalışıyor. Yayının başında dediğim gibi ben Steven Cook'un Hulusi Akar yorumuna katılmıyorum. Hulusi Akar en fazla Erdoğan sonrası dönemde yargının konusu olur, on beş Temmuz'da yaptıkları sebebiyle. Ama onun dışında Erdoğan dışında A K P'de bir ikinci ismin olmadığını da not etmek gerekiyor. Bu da Erdoğan'ın kendi icraatlarının bir sonucu. Erdoğan bilerek, isteyerek iktidar partisinde ikinci isim, üçüncü isim bırakmadı. Her şeyi damat üzerine koydu ama damat da patladı. Dolayısıyla Erdoğan sonrası A K P'nin parçalanması, dağılması kaçınılmaz olarak önümüzde duruyor. Evet, belirsizliğin yüksek olduğu, her yöne evrilebilecek enteresan bir dönemin içerisine giriyoruz. Takip edip, izleyip, yorumlayıp size aktarmaya devam edeceğiz. Yayınları abone olur, takip eder, yorumları paylaşırsanız, yayınları paylaşırsanız sevinirim. Daha fazla insana ulaşmamıza vesile olmuş olursunuz. yüz bin sınırına dayandık, az kaldı. Hani el atıp yüz bini geçersek daha iyi bir e, ivme yakalayacağımızı düşünüyorum. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere.